Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber World of Tanks'in Rus serverını inceleyeceğiz. Şimdi bu server gördüğünüz gibi bakın şurada bile Rusça, her yer Rusça. Abi, hiçbir şey anlamıyorum. Yani azıcık ucundan biraz anlıyorum da yani ucundan o da. Yani kadar yani. Tuz yani kırıntı kadar yani. Neyse. Şimdi bu Rus versiyonunu millet bazı kişiler övüyor. Hatta orijinalini bırakıp Rus versiyonuna geçen bile gördüm. Bakalım iyi miymiş? Şimdi ilk önce farkı bakalım. B T iki mesela B T yedi bunlar H D model. K V bir mesela normalde de H D model ama burada T otuz dört de var. Ondan sonra bu da var. Su seksen beş yani. Su yüz gerçi o da vardı. Yani çoğu tankın H D modeli var. Mesela örneğin e, Pan T otuz dört seksen beş. He, evet. Panzer otuz dört seksen beş. Evet. Alman tankı. Neyse. Yani çoğu tankın H D modeli var. Mesela bu tankın da varmış. Başka hangi tankın da? Bak Jagdtiger'ın vardı normalde ama burada yok. Bunu eklememişler. Mesela bak bu hat hala H D değil. Mesela bak yani birinci seviyeden üçüncü seviyeye kadar şu sö- Bak, bir şey diyeyim de doğru çıksın be. E, Zaten yok. <laughs> Allah'ım ya. Bir şey diyeyim de doğru çıksın be. Ya abi diyorum, bir şey diyorum hemen ters. Yani Amerika, Almanya bir de Rusya'da böyle. Çoğu tank H D model. Bak mesela şu iyi olmuş. Şu iyi olmuş da mesela şunu niye yapmamışlar? Bir de fark ettiğiniz üzere buradan basıyorsunuz. Bazı tuşlar farklı. Onun dışında burada başka şeyler yok. Mesela örneğin şuradan bir tank göstereceğim. Tarımalı tankların üstünde böyle bir şey eklemişler. Normalde yok da. Ya etki ediyor ama etki etmiyor. Sadece orada görünüş yani bir şey değiştirmiyor. Onun dışında yani şarjörlü olduğunu net göster belirgisi gibi, gibi bir şey. Yani şurada bir logo var da yani galiba Rus'ta böyle şeyleri çok göremiyorlar. Neyse.
Onun dışında başka farkı, en büyük farkı şöyle bir hat olmalı, yani böyle bir devlet olması. Şu hat vardı. Ben bu hattı Shorts'ta rastgele gezinirken şu tankı gördüydüm. İşte Rusça bir şekilde kapakta gösteriyordu. Videoda diyordu işte çoğu tankın önünden yiyor, önünden yiyor. Ondan sonra bu tank çıkıyordu. Şu zırh paletlerini kapatıp işte delinmesi imkansız falan. Yani öyle bir şeydi. Öyle bir şey gördüydüm. Ondan beri bu serverına girmeye çalıştım. Girdim, oynadım. Videosunu çekmedim ve şimdi çekiyorum. Şimdi ki bir ara kısa bir süreliğine bıraktıydım. Zaten çok hoşuma gitmiyor. Sıfırdan başlamak. Burada sıfırdan başlamak. Yani orijinalinde sıfırdan başlasam hoşuma gider ama burada baş, sıfırdan başlayınca hoşuma gitmiyor. Burada gördüğünüz gibi yeni şey eklemiş bunlar. Şöyle bir şey. Yani arkadaşlar çok dengesiz bir sistemi var. Aşırı fazla güçlü. Ve her tankında böyle bir özellik var. Bu özelliği Rusça olduğu için anlamayacağız. Ben de şi- size şimdi anlatayım. Şimdi altta herhangi bir atadığınız tuşa, mesela dördüncü özel etkinliklerde böyle yer çekimi şeyde böyle dördüncü şey oluyor işte, o kısma bir şey koyuyorlar. Bir özellik koyuyorlar. Şimdi normalde bu tank taramalı. Şey gibi. Bir tane vardı ya orijinal World of Tanks'te. Adını unuttum da siz anlamışsınızdır. O tank gibi. Tarıyor. Tek tek atıyor yani mermisini. Ama o özelliği açınca şu üç top aynı anda sıkıyor. Yani pompalı topuna dönüyor bir anda. Pompalı gibi atıyor. İsabeti kötü ama yakın mesafede, hele bunun on seviyeleri için bayağı kötü. Yani adam iki yüz atıyor, dört mermisi var. Senin yanına geliyor, dibine geliyor, bir tane koyuyor. Ondan sonra Allah, sen bittin bak. otuz dörtte gidiyor zaten. Onun dışında bu tankların tasarımı yani rezalet. Bir tane tanklardan çizgi film yapmaya çalışan bir Rus kanalı var. Aynı ondaki tanklar gibi. Onun dışında Fransız hattında bizde yeni eklenen şey yok. Project Mod yok. Daha onun dışında bakalım başka ne var? Çin hattı, Çin hattı da yani aşağı yukarı aynı. Japon zaten. Muhtemelen bazı farkları vardır tankların gücüyle falan.
Ama gülmüyorum ben. Yani böyle tanklara H D model vermişler de ne bileyim. Yani bizim World of Tanks'imize nazaran e, oyun biraz daha şey yani ileri dönük. Nasıl ileri dönük? Şöyle ileri dönük. Yani bizim World of Tanks e, biraz yavaş yavaş Unreal Engine'a geçerken bunlar aynı oyun motorunda bu tankla böyle H D model basıyorlar işte. Cartut yapıyor. Yani tam Rus, tam Rus tarzı. Yani ben bu server'a girmeden önce çok girmek istiyordum. Bakıyordum böyle bak. Mesela bakıyorum böyle oh Türk Panzer otuz beş T'nin şeyi var. Panzer ikinin zaten var. Panzer üçün H D modeli var yani. Ben de diyor canım çekiyordu yani. Girip oynamak istiyorum. Bakmak istiyorum nasıl bir şey acaba böyle. Yani bir farkı var mı gibi. Yani aşağı yukarı bir fark yok. Onun dışında sinir ediyor. Nasıl mı sinir ediyor? Noob kesim var. Bir de üstüne toksit Rus oyuncuları var. Yani o yüzden biraz sıkıcı. Neyse sizin de şu tankı bir, bir yerlik atalım. Evet, girdik. Müziği değişmiş. Siz duyamıyorsunuz muhtemelen ama değişmiş. Heh, gördüğünüz gibi bakın X'te bir tane şey var. Buna basınca ortadaki kalkanlar kapanıyor. Bak aşağıdan da kapanıyor, üstten de kapanıyor. Bu böyle bir şeyin olması oyunun dengesini bence bozuyor. Yani çok dengesiz bir oyun tarzı. Mesela bak bu, bu tankın H D modeli var. H D modellerden bir göstereyim bir yandan. Yani K V ikinin zaten vardı. O ilk zamanlarda H D modellerin ilk eklendiği zamanlardan biri var. Hatta ben K V iki oynarken eklendiğinde gördüğümde çok şaşırmıştım. Neyse. Geri şeyimize dönelim. Ben böyle kapattığımda bu arkadaşım bana hasar atamaması lazım. Patlayıcı atar diye düşünüyorum ama o kapak biraz patlayıcıyı döndü. Bayağı dönüyor. Bu yüzden kale gibi bir şey oluyorsunuz yani. Devrilmez kale gibi bir şey oluyorsunuz. Baksana adam bakmıyor diye. Direkt. Tabii topumuzun isabeti de kötü. Oradan düşürmüşler. Oradan da düşürmese oyunun içinden geçecek sanki de. Yani on yirmi kişi anca indirir. Böyle bir şey olsun. İndirir. Şöyle bir vuralım şunu ağzına. Bakalım lan K V üç oldu. K V iki delici top mu? Yok, farklı top. Bana niye öyle geldi?
Şöyle bir kapağı açınca daha hızlı gidiyorsunuz. Kapağı kapalı tuttuğunuzda daha yavaşsınız. Yani kapağı her zaman açık tutacaksın. Adam dibine geldiğinde ilk bir anda kapatacaksın o kapağı. O işe bakın, gördüğünüz gibi adam patlayıcıyla vurdu. Hiçbir şey olmaz. Sektörde. Bir de patlayıcı da işlemiyor. Şimdi K V iki atacak da. Hı, bir tane patlayıcı. Ben onu indirmem lazım. Bak hala atıyor. O tank zaten o tank mıydı? Ondan bir sonraki tank mıydı? on seviyeleri falan delebiliyordu diyor. Şöyle bir. O K V iki biraz son yapacak bir şey. O can candan bir alacak kesin. Kesin alacak. Ya vay be, almış. Aldım arkadaşlar, gördüm. Gördünüz, canımı çok aldı. Yani üç yüz üç yüz yirmi ikiye de yer artık, yani o kadar da değil. Yok kanka, beş yüz milimetrelik K M T topundan bile şey oluyor. O kadar da değil. Ya bir yere kadar. Ne kadar da delinmez olsa da patlayıcıya bir şey yapamıyor. Yüksek kalibreli patlayıcı. Heh, bizim eleman geliyor. İs yüz yirmi iki atar ki ben orada. Çekil lan. O- Bak gördün mü? Aynı anda attım. Biraz ben salak gibi oynadığım için. Şimdi patlayıcıyla alacak benim ha. Oh kanka. Herkes Reload'un en düşük sınırına geldi. Yükleyici gitmiş. Mühimmat yemişim. Vay be. Takım çok iyi oyunu gördü. Ben işte böyle noob kesim var. Bir de şu taramalı arkadaş gibi otistik kesim var. Burada gördüğünüz insan yani Türk veya İngiliz veya Al- Amerikan, Ukrayna, Eston, yani Finlandiyalı falan, onları görmeniz nadir. Dediğim gibi Rus serverı. Yani bütün Rusya'nın yarısı mı ne oynuyor bu? Yarısı çeviri falan oynuyor. Adamlar çok seviyor tank. Yani galiba şey sokakta tank gördüğünde böyle e, öpüyor, başının üstüne koyuyor galiba. Ne yapıyorsan. Tapıyorlar galiba. <laughs> Tamam tamam. Şimdi onun dışında başka maç atmayacağım. Zaten baksanıza dört dört yani aynı. Onun dışında böyle mod seçme ekranı böyle gözüküyor. Yani bu ne söyleyeyim mi?
Ha, ha işte bu. Yani onun yani başka bir şey yok. Bir map'ler var. Şöyle bir map eklemişler kendileri. Hızlı bir tank seçsem. Evet. Böyle bir map eklemişler. Kesinlikle P C versiyonundaki o buzlu map'ten kopyalanıp yapıştırılmamış yani. Değil mi? Yani oyun motorunu entegre edip böyle şey yapmamışlar yani. Neyse, kısaca o map'i çok benzer ama o map'in küçük versiyonu, mini versiyonu. Hani çoğu bilgisayardaki olan map'in mini versiyonunu yapıyorlar ya, Himmeldorf gibi. Aynısı. Hemen hemen aynısı. Çok benzer. Aşırı benzer. Yani birine şuradan doğru göstersen adam der ki World of Tanks P C'deki şey mi? Der de oğlum ne oldu bir anda? Delete ettim. Değil mi? Yani maç içerisinde olan bir şey. İşte buradan C'ye böyle bir bakalım mesela, böyle gözüküyor. Onun dışında böyle gemi enkazları falan da. Yapılışını gördüm, ben oradan izledim zaten. Kendi başıma yapmam neredeyse imkansız. Kafamdan yürütmem imkansız neredeyse. E, o yüzden baktım, araştırdım. Böyle bir buna giriş için bir video buldum. Hayır, yaptım. Oldu. Yani yapabildim. Çok zor ama. Tabi burada Türk olduğunuzu falan fark etti, fark ettirmememiz lazım. Çünkü ban yiyebiliyorsunuz, öyle bir şey de var. A böyle gözüküyor. C de böyle gözüküyor. Onun dışında bakın şöyle bir şey var. Mesela şu kısım ya da şu kısım o P C versiyonu çok benziyor. Yani eğer başka bir ırktan geldiğinizi duyarlarsa banı yapıştırıyorlar size. Yani yazarsanız ya da e, Türkçe bir şey söylersiniz. Banı yersiniz. İngilizceyi çok şey yapmazlar diye düşünüyorum. Çünkü yani Ruslarda bile İngilizce alfabede klavyeler var. Olabilir der geçer belki, bilmiyorum. Neyse, bu map'te böyle iki her iki dakikada bir galiba ötüp ötüp duruyor bu. Evet. Bu map'i bilmiyorum. Galiba bazı sınırlı etkinliklerde olan bir map. Yani rastgele bir maçta çıkmayacak bir map. Zaten çok saçma. Baksana oğlum, bu ne?
Ateş ettim, kırılmadı. Normalde kırılması lazım. Şunlar kırılıyor bu arada. Şöyle bir denesen, ha bak, bu kırıldı mesela. Böyle çarpıp kırabiliyorsun. Ha, acaba ben Panzer üç aldım diye mi böyle kırılmadı? Neyse. İşte böyle bir e, salak saçma P U B G, Valorant, Overwatch havasında bir fight. Onun dışında bu versiyonda bir video çekmemi ya da bir tanka bakmamı, daha çok detaylı incelememi ya da şu tankı oynanışını istiyorsanız, herhangi bir buradan herhangi bir tankın oynanışını istiyorsanız yorumlara ya da like atarak, abone olarak gösterebilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Заткнись нахуй, сука.